Evet, herkese merhabalar, ben Hasan Can, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. Herhalde bir 4-5 ay oldu arkadaşlar. Bu sürede neredeydim diye soracak olursanız bilenleriniz var. Instagram'da içerik üretiyorum. Orada yoğun bir şekilde paylaşımlarda bulunuyorum. Öncesinde askerdeydim. Tasarımcı Akademisi diye bir platform kurdum. Orada eğitim videoları çekiyorum. 100'ü aşkın video oldu. Orayla ilgileniyorum. Akademiyi tamamlayıp YouTube'a dönmeyi düşünüyordum. Orayı şimdi daha iyi bir hale getirdim. Yavaş yavaş buraya da içerikleri paylaşmaya devam ediyor olacağım. Aynı zamanda Instagram'a da düzenli içerik üretiyordum. Zaten oradan takip edenler muhabbetin çoğuna hakim. Bugünkü konumuz Photoshop 2023'e gelen yeni özellikler. Adobe'nin her sene düzenlemiş olduğu geleneksel etkinliği Adobe Max dün itibariyle başladı. Şu an bu video yayınlandığında da devam ediyor. 2 gün sürecek. Yarın yok galiba benim bildiğim. Etkinlik boyunca bir sürü güncellemelerden, haberlerden ve farklı farklı konferanslardan, tasarım etkinliklerinden oluşan oturumlar yayına giriyor olacak. Çok güzel güncellemeler ve yenilikler var. Her birinin videosunu tabii ki yapamayacağım ama uzun konuları video haline getirip geçen sene de olduğu gibi kanalda paylaşmayı düşünüyorum. Kısa kısa haberleri de Instagram'dan ve Twitter'ımdan paylaşıyor olacağım. Takipte kalmayı ve abone olmayı unutmayın dedikten sonra hadi gelin birlikte Photoshop 2023'ün yeni özellikleri nelermiş bir bakalım. Arkadaşlar şu an Photoshop'un beta sürümündeyiz. Yani şu an bu programda göstermiş olduğum özellikler henüz resmi sürüme gelmedi. Özelliklerimiz daha yeni tanıtıldı. Birkaç haftaya resmi olarak ya da belki de birkaç güne resmi olarak Photoshop'a bunlar eklenir. Öncelikle tanıtılan basit özelliklerden bahsetmek gerekirse şu an böyle bir fotoğrafım var. Bakın Ctrl R yapıyorum ve cetvelleri açıyorum. Buradan aşağıya bir tane cetvel çekiyorum. Şöyle bir tane daha çektim. Move Tool'um seçiliyken buradaki cetvellerin bir tanesini tıklıyorum. Bakın bunlar şu anda siyah renkte. Tıklıyorum. Sağa tıklıyorum. Buradan Edit Selected Guides diyorum ve buradan rengimi değiştirebiliyorum. Siyahken örneğin geldim bunu sarı yaptım. Geliyorum sağa tıklıyorum. Siyahken gelip bunu kırmızı yapabiliyorum. Bunun dışında Preferences kısmında bir yenilik var. Buradan Edit'ten Preferences kısmına geliyorum. Buraya arkadaşlar bir tane search bar koymuşlar. Yani burada aramış olduğumuz bir özelliği, bir kutucuğu, bir butonu yazarak bulabiliyoruz. Bir daha buradaki menüler arasında arama yapmamız gerekmiyor. Örneğin gelip buraya UI yazalım ve işte UI font size hemen burada çıkıyor arkadaşlar. İşte mesela Color Picker yazalım. Color Picker'ın olduğu beni menüye getiriyor ve Color Picker gördüğünüz gibi burada gözüküyor gibi böyle bir search bar buraya eklemişler. Bunun dışında geçen sene tanıtılan şöyle bir Object Selection Tool'umuz vardı. Bunu aldığımızda otomatik olarak fotoğrafta bulunan nesneleri seçiyordu. Bize hangilerinin seçilebilir olduğunu gösteriyordu. Şöyle üstüne geldiğimizde bakın o objenin etrafı yanıyor. Böyle buna tıkladığımda Objenin etrafında bir seçim oluşturuyor. Çok da güzel oluşturmadı bu şu an mesela. Mesela buna geliyorum, tıklıyorum. Gördüğünüz gibi Shift tuşuna basarsam buradaki seçime bunu ekliyor. Hepsini birlikte seçiyor. Buradaki ikona basarsam hepsini, hangilerinin seçildiğini bana gösteriyor. Geçen sene tanıtılan özellikten farkının ne olduğunu açıkçası tam anlayamadım. Herhalde daha hızlı seçiyor ve etrafına şöyle bir stroke getirmişler. Olayını çok iyi çözdüğümü söyleyemem. Bir de şöyle bir şey var. Bu fotoğraf katmanına geldiğimizde sağ tıklıyorum ve buradan Mask All Object diyorum. Bütün objeleri ayrı ayrı katmanlar halinde bana ayırarak veriyor. Mesela burada kaydırağı seçtim ve içerisine bir efekt eklediğimde eklemiş olduğum efekt sadece kaydırağa etki ediyor arkadaşlar. Bu da geçen sene vardı ama bunu tekrardan bir tanıttılar. Farklı bir özellik göstermek için farklı bir fotoğrafa geldim arkadaşlar. Bu özellik bayağı iyi. Şuradan kilidi kaldırıyorum. Örneğin elime Select Subject ile Quick Selection Tool'u alıyorum, tamam mı? Burada bizim Select Subject butonumuz vardı. Buna bastığımızda otomatik olarak nesnelerin etrafını seçiyor, değil mi? Bakın bunun yanına şöyle bir kutucuk getirmişler. Burada iki farklı seçenek var. Biri hızlı seçim, yani bir önceki sürümde olan. Diğeri de daha detaylı seçim anlamına gelen bir cloud. Biri cloud, biri device. Device çok fazla detay barındırmayan, arka plan düz olan, bizim eski kullanmış olduğumuz Select Subject'in aynısı. Şöyle yapalım. Şu katmanı çoğaltayım mesela. Bir tanesine normal device'dan yapalım. Yani hızlı seçimden yapalım. Geldim buradan Select Subject'e bastım. Bakın buradaki sincapın çevresini seçti. Buna bir katman maskesi ekliyorum. Bu böyle bir kalsın. Üsttekine geliyorum. Bu sefer Cloud'u seçiyorum. Yani daha yavaş ve daha detaylı olanı. Select Subject diyorum ve beni biraz bekletiyor. Böyle bir panel geliyor. Burası yüklendikten sonra bakın seçimim tamamlanıyor. Gelip buna da bir maske ekleyelim. Şimdi şöyle yapalım. Farkı daha iyi anlayın. Alttakine geldiğimde arkadaşlar bakın bunun size seçim maskesini göstereceğim. Şöyle bir seçim var, tamam mı? Normal hızlı yapılan seçimde. Üsttekine geliyorum. Bunun seçim maskesine baktığımızda bakın daha detaylı bir şekilde seçim yaptığını görebiliyorsunuz. Bunun da olayı bu şekilde arkadaşlar. Buradaki Select Subject'i geliştirmişler. Peki şunu söyleyebilirsiniz. Hatta ben size şunu söyleyeyim. Bu özelliği seçtiğinizde bilgisayarınız biraz daha yavaş çalışıyor. Çünkü biraz daha yoruyor bilgisayarı. Bunu her zaman kullanmak zorunda değilsiniz. Daha zor ve detaylı seçimler yapmak istediğiniz yerde bunu kullanabilirsiniz. Ve ona göre de birazcık beklersiniz. Ama şunu da diyebilirsiniz. Ben her zaman bunu kullanmak istiyorum ve her geldiğimde de buradan bunu seçmek zorunda mıyım? Hayır değilsiniz. Bunun için Edit, Preferences, ardından şuydu galiba. Buraya geliyorsunuz. Bakın buradan Quick Result değil de Detailed Result diyorsunuz ve OK diyorsunuz. Bundan sonra arkadaşlar her Select Subject'e bastığınızda ilk olarak detaylı olan seçimi size veriyor olacak. Ama ben çok tavsiye etmem. Quick'te kalması iyidir. Geri geldiğinde Cloud olarak burayı seçersiniz. Farklı bir özellikteyim. Şöyle katmanın kilidini kaldırıyorum. Burada Properties paneli altında bir tane butonum var. Bunu geçen sürümde de vardı. Remove Background. Buna tıkladığımızda fotoğraftaki nesnenin arka planını kaldırıyor otomatik olarak. Böyle fazla kaldırdı. Şimdi gösterecek olduğum araç bu değil. Öyle bir araç geldik arkadaşlar. 10 numara. Bir tane boş katman oluşturayım buraya. Aracım arkadaşlar gradient. Buradaki tool'lardaki gradient'i seçtiğimde bakın şurada yeni bir buton var. Menü var. Tıkladığımda gradient ve klasik gradient olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bizim önceden kullanmış olduğumuz gradient klasik gradient'ti. Şöyle çektiğimde arkadaşlar normal bir renk geçişi sağlıyordu. Ctrl Z yaptım. Geri aldım. Buradan yeni gradient'i seçtiğimde bakın şimdi. Tıklıyorum. Hop şöyle bir çekiyorum. Bakın burada bana bir çubuk veriyor. Bu da benim gradientimi temsil ediyor. Siyahtan kırmızıya doğru gidiyor. Şuradaki noktaya bastığımda mesela gelip buradan bu rengi mavi olarak değiştirebiliyorum. Şuradan yayılmasını arttırıp azaltabiliyorum. Ortasına gelip şöyle tıkladığımda buraya mesela farklı bir renk koyabiliyorum arkadaşlar. Buradan işte modları değiştirebiliyorum. Örneğin circle yaptım. Buradan tutup bunun genişliğini ufaltıyorum. Merkez noktasını şu şekilde taşıyabiliyorum. Mesela açılı gradient seçelim. Şöyle kırmızıyı bakın çevirdim. Mesela geldim şuraya bir tane farklı bir renk ekledim. Mor olsun. Buraya geldim tıkladım. Buraya da bir yeşil ekledim gibi. Artık daha rahat bir şekilde çalışma yüzeyi üstünde gradientlerle oynayabiliyor olacağız. Peki niye ben bu fotoğrafın arka planını sildim? Ya buna bir arka plan yapacaktım diye üstünde çalıştık sürekli gibi. Arkadaşlar yeni gradient aracımız hayırlı olsun. Ben bayağı beğendim. Çok hoşuma gitti. Yani inşallah en kısa zamanda orijinal sürümde gelir diyorum ve bir sonraki özelliğime geçiyorum. Şöyle de bir şey var bilmeyenler için, bu fotoğraf üstüne göstereyim. Burada Properties paneli altında View More dediğinizde sizi hızlı action'ların bulunduğu bir panele yönlendiriyor. Burada action'larla yapılan bazı efektleri görebiliyorsunuz. Örneğin buraya işte lens flare'i tıkladığımda fotoğrafa bir lens flare ekliyor. Ya da arama kısmında eğer isimlerini biliyorsanız bu efektleri aratabiliyorsunuz. Mesela buraya lens flare yazdığımda Lens flare'i geliyor ve otomatik olarak fotoğrafa şöyle ekleniyor arkadaşlar. Şimdi farklı bir özellik, fotoğrafın kalitesini arttırmaya yönelik. Örneğin böyle bir fotoğrafım var. Bu orijinal fotoğrafım. Bunu bir duplicate yapalım ve farklı bir sayfa olarak açalım bunu. Bu burada kalsın. Bu orijinal olarak. Şöyle geliyorum. Image diyorum. Image size diyorum. Şurayı piksel yapalım ve bunun boyutunu arkadaşlar düşürüyorum. Tamam, 2000 pikselden bunu 500'e düşürdüm. OK dedim. Bakın kalite bu şekilde bozuldu. Orijinal böyle. Kalitesini düşürmüş halimiz böyle. Bir akıllı nesne yapalım. Filter, Neural Filter. Bakın burada Super Zoom diye bir özellik geldi arkadaşlar. Bunu açıyorum. Daha sonra şuradaki zoom araçlarından burası şu an 1x ya. Burayı x, 3x, 4x arttırıyorum. 3 ila 4 arası bu fotoğraf için iyi arkadaşlar. Şöyle öncesi, sonrası, öncesi, sonrası. Şuradan mesela keskinliğini arttırabiliyorum. Öncesi, sonrası. Böyle bir okey diyelim. Bu orijinali. Bu çözünürlüğü düşük olan. Bu da çözünürlüğü düşük olanın daha güçlendirilmiş hali. Hatta bunu şöyle bakalım. Buradan view diyelim. Pardon, window, arrange. Ortadaki orijinal olan, sağ taraftaki düşük çözünürlükte olan, sol taraftaki de düşük çözünürlüklü olanın keskinleştirilmiş ve daha kalitesi arttırılmış hali arkadaşlar. Bu da böyle bir özellik. Hemen neural filter'lardan devam edelim. Böyle bir fotoğrafım var. Filter, neural filter dedim. Bakın şurada Depth Blur diye bir özellik gelmiş. Bunu açıyorum. Buradaki objeyi algılıyor ve ona göre şuradaki blur'u arttıralım. Buradaki adamın arka planını akıllı bir şekilde bulanıklaştırıyor arkadaşlar. Buradaki haze'i arttırdığımda arkaya biraz daha soluk hale getiriyor. Burayı seçememiş. Bu şekilde bir özellik var. Böyle bir foto restorasyon özelliği var. Ama bunun için uygun fotoğraf ben bulamadım. Burada zaten gösteriyor. Üzerinde yırtıklar olan, çizikler olan eski fotoğraflarınızı bu foto restorasyon özelliği sayesinde daha temiz hale getirebiliyorsunuz. Ardından buradan da Colorize'a bastığınızda siyah beyaz olan fotoğrafınızı renklendirebiliyorsunuz. Bu zaten vardı. Yeni geldi. Bir başka özelliğim arkadaşlar Content Aware Fill tarafında. Normalde diyelim ben buradaki bardağı kaldırmak istiyorum ve bunun çevresini şöyle bir seçiyorum. Ya da herhangi bir yerden herhangi bir objeyi kaldırmak istiyorum, değil mi? Gelip buradan Edit ve Content Aware Fill dediğimde bakın şu şekilde bir temizleme yapıyor. Arkada bunun kitap var. Arkadaki objenin nasıl durduğunu bilmediği için burayı karman çorman bir hale getirdi. Ama diyelim elimde bu fotoğrafın farklı açılardan çekilmiş ve buradaki kitabın yüzünün gözüktüğü bir fotoğraf var. O da şurada arkadaşlar. Bir yan sekmede. Bakın geliyorum. Şurada yeni bir panel geldi. Buradan Import diyerek ya masa üstünden bir fotoğraf seçiyorum ya da buradaki paneldeki fotoğrafımı bana burada gösteriyor. Ben bunu seçiyorum. OK diyorum. Böyle bir fotoğrafım vardı. Bakın OK dedim. Bu fotoğraftaki bardağı kaldırmak için bu fotoğrafı arkadaşlar referans göstererek arka planda kitabın nasıl gözüktüğünü buradan kopyalıyor ve ona göre bir sonuç ortaya çıkartıyor arkadaşlar. Farklı farklı fotoğraflar için bu özelliği kullanabilirsiniz. Ben kendim evde bir senaryo yaratmaya çalıştım. Hızlı bir şekilde bu özelliği gösterebileceğim en iyi ortamı bu şekilde yarattım arkadaşlar. Umarım mantığı anlamışsınızdır. Şöyle OK diyelim. Content Aware Fill dediğimde bu bardağın buradan yok oluşu bu şekilde oluyor. Tabii ki buradaki fotoğrafı da referans alıyor. Bir diğer ve en önemli özelliklerden biri de Camera Raw'a geldi arkadaşlar. Filter diyorum. Camera Raw Filter açıyorum. Mesela bu fotoğrafta 4 tane arkadaş yan yana duruyor. Buradaki select menüsünü açıyorum. Bakın burada people diyor ve yüzleri tarıyor arkadaşlar. Yani insanları arıyor, tespit etmeye çalışıyor ve burada 1, 2, 3, 4 olmak üzere kaç tane insan varsa bunları algılıyor. Ben şimdi sadece bu yüzde ya da bu yüzde işlem yapmak istiyorum. Gelip buna tıklıyorum. Daha sonra şöyle bir panel açılıyor. Diyor ki işte yüzde mi değişiklik yapmak istersin? Vücutta mı yapmak istersin? Kaşlarda mı yapmak istersin? Göz ne var? Iris var, dudak, diş ve saç diyor, tamam mı? Ben mesela buradan yüzü seçiyorum. Create diyorum. Yüz çerçevesinde bana bir maske oluşturuyor burada. Örneğin yüzün kontrastını arttırıyorum, azaltıyorum. Exposure'unu arttırıyorum, azaltıyorum arkadaşlar. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bayağı değişik değişik işlemlere yol açabilen bir özellik. Bayağı da güzel oldu. Onun dışında farklı tabii özellikler de var ama bu videonun süresini uzatmamak adına hepsine değinmeyeceğim. Belki bu Camera Raw Filter'ı ayrı olarak bir video yapar, o şekilde inceleriz. Ama gelen en büyük özelliklerden biri de bu yani. İnsanların yüzünü tarayabiliyor ve taramış olduğu insanlar özelinde ayrı ayrı maskelerle istenilen bölgeye işlem yapılabiliyor. Buradan Create New Mask dediğimde bana birkaç tane seçenek sunuyor. Mesela brush diyorum ve elime bir fırça geliyor. Örneğin fırçanın boyutunu birazcık ufaltalım. Ve nereye işlem yapmak istiyorsam orayı boyayayım arkadaşlar. Sarı montun üstünü boyuyorum örneğin, tamam mı? Çok fazla yüze kaçtım. Şimdi ben bu maske üzerinde bir işlem yapacağım. Mesela buradaki rengi değişelim. Sarının hue'sunu arkadaşlar şöyle mesela değiştim. Yeni bir maske ekleyelim. Select people diyelim. Buradan başka birinin yüzünü seçelim. Bu arkadaş gelsin. Mesela bunun neyini değiştirelim? Kaşlarına bir dokunuş yapalım. Kaşlarına bir maske oluşturdum.
Gibi. Camera Raw'da arkadaşlar bu şekildeydi. Evet, Photoshop 2023 özellikleri böyleydi arkadaşlar. Bana soracak olursanız pek aman aman bir yenilik göremedim. Gradient Tool'u beğendim. Ama geri kalanı çok iş akışımda, projelerimde kullanır mıyım, bana etkisi olur mu bilemedim. Olmaz büyük ihtimalle. Sizin düşünceleriniz neler? Siz özellikleri beğendiniz mi? Özellikle kullanırım dediğiniz bir yenilik var mı? Yoksa siz de benim gibi mi düşünüyorsunuz? Gelin yorumlarda tartışalım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.